Herkese selamlar hanımlar. Yine çok zarif bir elbise modeliyle karşınızdayız. E, boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
yüz otuz sekiz santim.
Belden kemerli, önden taşlı metal düğmeleri var. Kol manşetlerim lastikli, kumaş kalitemiz çok çok güzel. Birinci sınıf tensel e, krep kumaştır. Modeli şöyle arkadan da göstereyim. Renk seçeneklerimiz camel, siyah ve üzerindeki gül rengimiz mevcut. bir iki üç beden şeklinde mi?
Evet.
üç bedene kadar bedenlerimiz mevcut. Üzerimdeki bir beden kalıbımız gayet güzel bir kalıp. Şöyle göstereyim. Bol salaş. Vücut hatlarınızı belli etmez. otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan, D M'den ya da Rusemoda web sitemizden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.